Merhaba Çağrı.
Merhaba.
Biz bugün Çağrı'yla yılbaşı ağacımız için bir kardan adam, bir de kurabiye adamlar yapacağız.
Bakın isterseniz bir gün baş ağacına.
Evet, biz geçen yıl yılbaşı ağacı süslerimizi yanlışlıkla çöpe atmışız.
Bakın.
Bu yıl yenilerini aldık. Bir de onları bekliyoruz. Bir de kendimiz böyle bir şeyler yapacağız, değil mi Çağrı?
Hı hı.
Şimdi biz bunları keseceğiz. Sonra da üstüne ya kalemle renklendirme yapacağız ya da yapıştırarak bakalım hep birlikte ortaya ne çıkacak. Evet, kestiğimiz şeyleri şimdi yapıştıracağız, değil mi Çağrı?
Şöyle yapacaksın anne. Çok kolay.
Sürdün mü o?
Şöyle yapacağım.
Heh, yap.
Öyle yapayım mı?
Biraz daha böyle boynuna doğru getir. Şöyle getir birlikte. Evet. Şimdi şapkasını yapıştıralım.
Ya.
Tamam. Buraya getir şimdi. Yeterli bence. Yeterli anneciğim. Gel birlikte yapalım.
Ya.
Al elimden. Yapıştır bakalım kafasına. Ver onu bana.
Bunu çok kolay.
Hizala. Aferin sana. Oldu mu? Bir bakabilir miyim? Elini çek. Evet. Bak, aşağıdan hizalaman gerekir. Bir bakabilir miyim? Tamam. Şimdi kollarını yapıştıralım. Kollarını arkadan yapıştır. Tamam.
Anne.
Tamam, dursun öyle. Kollarını şöyle arkadan yapıştıralım. Tamam mı? Şöyle. Yani bunun arkasına sürsen daha iyi olur. Bunun arkasına sürsen daha iyi olur. Bir kenarına sür. Ufacık şöyle. Aşkım oraya değil. Şuraya sür küçücük. Heh. Ve şöyle yapıştıralım. Şuraya doğru sürmen lazım. Kolu burada ya. Tamam.
İki tane.
Ve kardan adamımız hazır. Şimdi onun gözlerini
Yok ama kurabiye, koşması kurabiye adam yapmadık.
yapacağız. Gözlerini şöyle biraz daha koyulaştıralım.
Koşması.
Ve ağzını da.
Anne burnunu turuncu yapacaktı kuzum.
Burnunu? Burnunu turuncu mu yapacaksın?
Evet ama buldum.
Ha, havuç gibi mi?
Hı hı.
Tamam.
Havuç yapmış yani bu. Hı
Galiba onun oldu mu?
hı.
Tamam. O zaman kardan adamımız hazır. Sıra çorapta.
Ne çorabı ya?
Yılbaşı çorabı. Getir onun üstünü de.
Evet. Ne?
Şu üstünü.
Yırtayım mı bunu?
Şimdi buna sür bakalım.
Dingil ben.
Hadi yapıştırıcı sürelim.
Nasıl olacak ki bu?
Şimdi bu böyle yapışacak. Üst tarafa. O yüzden buraya yapıştırıcı sür. Çek oradan. Oradan çek. Ne gösterdim ben sana? Çekip bırakıyorsun. Böyle geri getiremezsin. Yırtar kağıdı. Geri getiremezsin anneciğim. Çek oradan bırak. Heh, şimdi ortadan kenara doğru çek. Tutuyor musun? Evet. Heh. Dur. Ters oluyor. Ters oluyor. Şöyle olacak. En uçlardan.
Güneşlerden.
Tamam. Şimdi buna da sür.
Hı. Bunlar kurabiye adamdan değil mi?
Kurabiye adamın kağıdından evet. Sür. Ortadan kenara doğru çekiyoruz. Tamam. Hayır. Kenardan ortaya değil. Şuradan da ortadan kenara, arkaya doğru. Çek, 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 çek. Bravo. Şimdi bunu da şöyle yapıştıracağız. Şimdi şunları, evet, yeşilleri
Önce bunu yapmak istiyorum.
olur. Buraya koyarsan daha iyi olur.
Evet haklısın.
Anneciğim kenardan değil, değil mi? Ortadan kenara çekiyorsun. Bak yırtılacak. Bak. Daha kolay oldu. Getir şimdi yapıştıralım. Bu bu tarafıydı. Şimdi sıra bunda.
Evet. Ucuna. Şöyle dur. Şöyle çeviriyorsun. Bir saniye anneciğim. Bir saniye tutar mısın? Bak hizalamamız gerekir. Evet. Nasıl oldu?
Benim çorabı nereye asacağız?
Şimdi bunları renklendirelim.
Çorabı nereye asacağız?
Çorabı en tepeye asabiliriz.
Yılbaşında.
Çorabı bir tane de ip yapalım şundan.
Ama en tepeye yıldızı takmak istiyordum ben.
Hı. Tamam. Yıldızlar gelsin. Şunu tut. Şuradan keselim. İp yapalım bununla.
Nerede?
Bununla.
Tamam.
Şu şekilde ip yapalım.
Anne başınca bunları bir ara koyarız değil mi?
Evet. Sür bakalım.
Başında bunu.
Tamam. Dur. Bir de şuraya sür. Çağrı'cığım ne yapıyorsun? Tamam dur.
Ona ne yapacağız?
İp yaptık. Bak asılmaya hazır. Şimdi kenarlarından biraz düzelteceğiz. Buraya süs yapmak ister misin? Bak mesela.
Anne, yılbaşı için hazırlanalım ve bunlar bir yerlere bir sürü çorap yaparım bunlar gibi.
Efendim. Hı.
Bir sürü çorap yaparım kırmızıyla. Sonra da hem şuralara asarız şuralara.
Tamam.
Ve yılbaşına hazır olur, bizim de süslememize gerek kalmaz.
Tamam. Şuralara da birkaç tane beyaz.
Ama bugün süsleyeceğiz.
Şuralara da birkaç tane beyaz kağıttan yuvarlak kesip yapıştırsak güzel olur. Ne dersin?
Yuvarlak mı?
Hı hı.
Beyaz kağıtla mı?
Hı hı. Şundan. Kesebilir misin?
Hı hı.
Evet, bizim şimdi iki tane süsümüz hazır. Bu çorabımız. Çağrı'cığım kardan adamı da gösterir misin? Bu da kardan adamımız. Ağaçlarımızı süslediğimizde yerlerini bulacaklar değil mi?